Merhaba arkadaşlar. Ee, Ben Atatürk Üniversitesi Veteriner Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi Fırat Peçe. Bugün yumurta tavukçuluğunu sizlere anlatacağım. Eğer e, tavukçuluğa merakınız varsa, bu işe girmek istiyorsanız kısaca nelere dikkat edilmesi gerektiğini sizlere sunmaya çalışacağım. Evet, yumurta tavukçuluğu. Günümüzde tavukçuluk önemli bir endüstri sektörü olmuş, dev adımlarla ilerlemektedir. Yumurta tavukçuluğu insan beslemesinde mükemmel bir gıda olan yumurtanın üretim açısından çok önemli bir yetiştiricilik faaliyetidir. Bildiğimiz üzere arkadaşlar, Türkiye'de e, yumurta sektörü hayvancılık sektöründe en gelişmiş sektör diyebiliriz. E, çünkü yumurta anne sütünden sonra insanın ihtiyacı olan tüm besin öğelerini bulunduran tek besin kaynağıdır. Yumurtanın besin değeri yüksek. Bu, bunu biliyoruz zaten. Yumurta işte A, D, E, B grubu vitaminler olmak üzere diğer vitaminleri de önemli oranda içermektedir. Buraları biraz daha hızlı geçmeye çalışıyorum ki daha pratik bilgileri sizlerle paylaşmak isterim. Yumurta tavukçuluğunda civciv dönemi. Arkadaşlar, eğer civcivken alacaksak başarılı bir yumurta tavukçuluğu öncelikle sağlıklı civciv teminiyle başlar. Civcivlerimiz güvenilir, sağlıklı yerlerden temin etmemiz gerekiyor. Civcivler güvenilir Tarım Bakanlığı'nca ruhsatlandırılmış ve sertifikalandırılmış damızlık işletmelerinin kuluçka hanelerinden temin edilmelidir. Kümesi uygun duruma getirilmesi. Tabii ki civcivler getirilmeden kümes uygun duruma getirilmesi gerekiyor. Bunlar nelerdir? Kümes çevresi, kümes içi öne, önce temizlenmeli ve atıklar mümkün olduğu kadar uzağa götürülmelidir. Kümes zemini basınçlı su ile yıkanmalı, yoğun dezenfektanlarla dezenfekte edilmeli ve kurutulmalıdır. Yine kümes ekipmanları yemlik, suluk ve benzeri gibi yıkanıp dezenfekte edilmelidir. Kümes zemine talaş, saman gibi temiz ve kuru atlık serilmelidir. Arkadaşlar, bu pratik olarak e, tavuklar daha çok hastalığa yatkın, salgın hastalıklar daha çok olduğu için e, önemli bir e, bilgi taşıyor. Burada kümes, kümesin kuru olması, atlığın kuru olması da çok önemli. Çünkü bakterilerin e, üremesine, çoğalmasına bir öncülük etmiş olabilir. Bu bakımdan ondan sonra yemlik, suluk falan dezen, e, bunların dezenfekte edilmesi de çok önemli. Çünkü önceki partiden kalan hayvanları bir hastalık etmeni taşımaması gerekiyor. Mümkünse her parti civciv gelmeden önce bütün duvarlar kireçle badana edilmeli. Kümesler en az bir iki hafta boş bırakılmalıdır. Bunun dezenfeksiyon ve tütsüleme ile ölmeyen mikroorganizmalar hayat devrelerini parçalayarak ölmeleri sağlanır. bir iki hafta boş bırakma. Burada bakteriler tabii kümes boş olduğu için hayat devrelerini tamamlıyorlar ve tamamen dezenfekte etmiş oluyoruz. Civcivler gelmeden yirmi dört saat önce kümes sıcaklığı ayarlanmalı. Civciv seviyesinde otuz iki otuz beş derece, kümes sıcaklığı yirmi altı yirmi yedi derece olmalıdır. Bu önemli bir bilgi. Şöyle şuraya not etmek istiyorum. Kümes sıcaklığı, kümes sıcaklığı civciv seviyesinde otuz iki otuz beş derece, E, kümes sıcaklığı da ise normal havanın kümes sıcaklığı yirmi altı yirmi yedi santigrat derece olması gerekiyor. Arkadaşlar bu önemli. Neden önemli? Bu sıcaklık değerlerini kümesin her tarafında eşit şeyde, eşit seviyede sağlamamız gerekiyor. Eğer sağlamazsak neler olabilir? Civcivler yığılma yapabilir. Soğuktan yığılma yaptıklarında birbirlerini ezip büyük kayıplara yol açar. Bunu istemiyoruz. Mesela yani bunu amatör, tabii amatör e, tavukçular da izleyebilir bu videoyu. Onlar da mesela civciv aldığında, kışın mesela civciv temin ettiklerinde özellikle e, bulunduğu yeri civcivin ısıtmaları gerekiyor. Soğuk yerde civcivin bünyesi kaldırmıyor küçük bir hayvan olduğu için. Evet, devam ediyoruz. Civciv aşamasında hayvanlar yem ve su gereksinimleri kesintisiz ve temiz şekilde gerçekleştirilmelidir. Bu amaçla genellikle el ile doldurulan yemlik ve suluklar kullanılır. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz üzere büyük bir kümes görüyoruz. Buradaki e, şu suluk, e, suluklara nipel suluk, otomatik nipel suluk, e, emzikleri gördüğünüz gibi teker teker. Burada da e, yemlikleri görüyoruz, uzun yemlikler. Civcivler geldiklerinde bu yemliklere erişim ve suluklara erişimleri zor oldukları için elle doldurulan, şu resimde gördüğümüz elle doldurulan yemlik ve suluklar kullanılıyor. Ve bu suluklar her zaman temiz olmalı, olması gerekiyor. Civcivlerin bünyesi çünkü çok daha zayıf. Civciv döneminde gerekli sıcaklık dereceleri tahtaya da yazdığımız gibi birinci haftadan itibaren ilk başta otuz iki otuz beş derece civciv seviyesinde, ikinci haftadan yavaş yavaş sıcaklığımız düşüyor. otuz iki, otuz, yirmi yedi, yirmi beş, yirmi üç derece olarak. Kümes sıcaklığı yerden bir metre yükseklikte yirmi yedi derece olarak başlıyor. yirmi dört, yirmi iki diye devam ediyor. Hayvan büyüdükçe tabii ki kendi vücudunda sıcaklığını koruyabildiği için sıcaklık değerleri düşüyor gördüğünüz üzere tablodan. Kümes ortamında ısı gerektiğinden fazla ise bunu anlattım. Hayvanlar ısı kaynağından tamamen uzaklaşıyor. İdeal ısı şartlarında ise kümesin her yerine eşit olarak yayılırlar. Baktınız diyeceksiniz ben nasıl anlayacağım hayvanların rahat olduğunu? Hayvanlar kümesin her yerine eşit dağılması gerekiyor. Toplanmalar, yığılmalar olmaması gerekiyor. Hayvanlar tüylerini kabarttıkları ve hareketlerini azalttıkları gözlenir. Düşük ortam sıcaklığı koşullarında yem tüketimi biraz artar. Hayvan artan yem tüketimiyle biraz daha fazla ısı üretir. Ya tabii ki hayvanın fazla yem yemesini de e, istemiyoruz. Neden? Maliyet artıyor. Eğer havalar soğuksa hayvan kendini ısıtmak için daha çok yem tüketecek. Bu da verim olarak bize e, e, az olacağı dönemine gelir. Yumurtacı sürülerde kümes sıcaklığının on beş derecenin daha altına düşmesi halinde yumurta veriminde düşüşler görülüyor. Sıcaklığın çok düşmesi eksi yirmi beş derecelere ölümlere yol açabilmektedir. Öncelikle verim kaybı, sonra tabii ki ölüm geliyor. Kümesin girişine toplam civciv adedini, ölen civciv adedini, yem tüketimini, aşılamaları kullanılan ilaçları yazmak için kümes kontrol kartı konulmalıdır. Kümese gerektiğinden fazla civciv konulmamalıdır. Arkadaşlar bu, e, bu da çok önemli. Kayıt tutmak. Kümesimizde kayıt tutmamız gerekiyor. E, bu hafta ne kadar işte kaybımız var, acaba olduğundan fazla mı, gerektiğinden az mı?
Bir e, eksik durum mu var? Bunlar kümesimizde çok önemli. Bu yüzden e, kümes kontrol kartı kesinlikle bulundurulmalıdır. Ve hayvanların mesela ağırlıkları ölçülmelidir. Ağırlıklarının bulundukları ağırlıkların üstünde mi, altında mı, ona göre bir beslenme programı uygulanmalıdır. Önemli. Yumurta tavukçuluğunda metrekare konacak civciv sayısı. Bunlar tabii ki büyük kümeslerin daha çok bu bunu işin ticaretini yapan işletmeler için önemli. Tabii ki bunları onlar araştırıyorlar. Ama biz burada kısaca onlardan da bahsediyoruz. sıfır iki yaşta yerde kırk adet civciv, kafeste yetmiş beş adet civciv koyabiliyoruz metrekareye. iki dört haftalık yaşta ise otuza düşüyor. dört haftalık yedi yaşlarda yirmiye düşüyor. Kafeste tabii ki daha çok civciv besliyoruz göründüğü üzere. Civcivler kümese konulduktan sonra kümes ısısına ve nemine dikkat edilmeli. Civciv yığılmaları engellemelidir. Altlık kuru olmalıdır. İkinci kez tekrarlıyoruz. Kümeste hava cereyanı engellenmelidir. Aydınlatma yeterli olmalıdır. Yemlik suluk miktarları hayvan sayısına göre iyi ayarlanmalıdır. Aydınlatmanın yeterli olması, bu da çok önemli. Bunun daha aslında e, ilerleyen zamanda daha değerlerini de vereceğiz. Çünkü bu değerler çok önemli. İşletmelerin bunlara dikkat etmesi önem arz ediyor. Bölge şartları ve hastalıklar göz önüne alınarak iyi bir aşı programı yapılmalıdır. Aşı programı. Bu zaten ticari işletmeler bu e, işi yapacaksa aşıyı hiçbir zaman eksik etmemeleri gerekiyor. Aşı önemli salgın hastalıklara karşı. Civciv kümesi, al, e, kümesi alınır alınmaz ilk üç saatte şekerli su verilir. Bu daha çok bazı e, işletmelerin tercih ettiği bir durum. Bazı işletmeler bunun yararlı olabileceğini söylüyor. Çünkü hayvan mesela uzun yoldan gelebiliyor civcivler. Onlara ilk e, çıktığında şekerli su verilmesi iyi olabilir. İçme sularına uygun vitaminler katılır. Civcivlerin ilk haftasında civciv başına iki santim suluk kenarı hesaplanır. Bunlar tabii ki e, pratik bilgiler. Ne kadar civciviniz varsa ona göre bir suluk hesaplaması yapabilirsiniz. Civcivler suluklara alıştıktan sonra altlığın ıslanmasını ve suyun kirlenmesini engellemek için normal askılı suluklar yükseklikleri ayarlanır. Civcivlere göre yükseklikler ayarlanıyor tabii ki. Çok yüksek olmasını istemiyoruz. on beş günden sonra iki santimetre, santim, iki buçuk santimetre e, suluk kenarı hesaplanıyor. Suluklar her hafta fırçalanarak temizlenmelidir. Civcivler geldiğinde su ısısı on yedi yirmi iki derece, bu da önemli, civarında olmalı ve taze su temini sağlanmalıdır. Uzun süre bekletilmiş ve bayatlamış, bayatlamış su kullanmamaya özellikle dikkat etmeliyiz. E, biraz hızlı anlatmaya çalışıyorum çünkü size daha çok bilgi vermek istiyorum. E, bu yüzden biraz hızlı gidiyorum. İlk hafta yemlik olarak plastik, mukavva veya yumurta viyollerini kullanabiliriz. Üçüncü haftadan itibaren yuvarlak yarı otomatik askılı yemlikler veya otomatik yemlikler yükseklikleri ayarlanarak kullanılır. Plastik yemliklerde yemlik başına elli altmış civciv hesaplanır. O önceki fotoğrafta gösterdiğim o plastik yemlikte elli altmış tane civciv o bir plastik yemlikte yiyebiliyor.
Kanibalizm ve gaga kesimi. Arkadaşlar burada bir kanibalizme değinmek istedim ve gaga kesimine. Ee, kanibalizm her yaştaki civciv, piliç ve tavuklar arasında görülen ve yetiştiricilerin asla ihmal edemeyecek kötü bir alışkanlıktır. Arkadaşlar kanibalizm nedir? Bir kere kanibalizm aslında kısaca tavuklarda yamyamlık, birbirini yeme hastalığı. Bu hastalık kümesten kümese bulaşmıyor. Eğer kümesinize çıktıysa o kümeste artarak devam edebilir. Bunun önüne geçmek için neler yapmalıyız? Aslında bu kanibalizm çıktıktan sonra değil, çıkmadan önce neler yapabiliriz? Bu daha çok daha önemli. Zira bu durumdaki hayvanlar birbirlerini kloaka, yani geri kısmını daha çok veya kloakanın hemen altındaki karın bölgelerini, başlarını, parmaklarını, kanat ve kuyruklarını gagalayarak ciddi yaralara yol açarlar. Bunun birçok sebebi var. Bunların üzerine geleceğiz. Gördüğünüz gibi fotoğraflarda kloaka kısmı yaralanmalar var, sırt kısmına yaralanmalar var. Birbirlerini gagalayarak bu şekilde yaralanmalara yol açıyor hayvanlar. Evet, fotoğrafta da görülüyor. Şöyle geçtik. Kanibalizm başlıca nedenleri. Yemlik, suluk ve folluklar yetersiz ise, yemin protein ve esansiyel amino asitleri bakımından tamamen noksan veya yetersiz olması. Yemde bak bu yemin, yem de bunda etkili bir faktör olabiliyor. Birim alana normalden fazla hayvan konulması. Tabi birim alana normalden fazla hayvan koyarsan birbirleriyle sıkı iletişim içinde oldukları için tetikliyor. Sinirlilik ve aşırı heyecan, aşırı sıcaklık, aşırı sıcakta yığılmalar birbirini yine tetikler, yakın temas, aşırı aydınlatma. Aydınlatma artarsa hayvanlarda hareket, enerji daha fazla olduğu için bu da tetikliyor. Yaralı ve sakat hayvanların sürüden ayrılmaması. Bazı tavukların gerilerinin dış, dışarı fırlaması. Her türlü stres durumu sürüdeki folluk yerine yumurtlamakta direnen hayvan olması. Arkadaşlar hayvan tavuklarda şöyle bir şey, kan kırmızı gördüklerinde bu, bu alışkanlığı daha çok tetik, tetikliyor ve birbirlerini gagalıyorlar. Şurada bir videomuz var. Ee, bu videoyu siz de bulabilirsiniz. Bereket T V'nin eğer kanibalizm diye yazarsanız çıkıyor. Burada kanibalizmi anlatıyor ama süre kısıtlamasından dolayı bu videoyu geçiyorum şimdilik. Bizim anlattıklarımızı burada da özetliyor. Kanibalizm bu faktörlerden bir veya birkaçının etkisiyle ortaya çıkabilir. En iyisi bunları ortadan kaldırarak çıkışını önlemektir. Ancak, ancak bir kez görüldükten sonra gaga kesiminden başka hemen hemen çare kalmamaktadır. Kümesimize çıktı, yayılıyor. Ne olursa olsun hayvanların gagaları kesilmemişse gagaları kesilecek. Normal yetiştirme programında gaga kesimi altıncı dokuzuncu günlerde yapılmalı. Normalde altıncı dokuzuncu günlerde gaga kesimi, on on dördüncü haftalarda hatalı olanlar düzeltilmelidir. Gaga kesimi altıncı dokuzuncu günlerde. Bunu yazalım normalde.
Gaga kesimi altı dokuzuncu günlerde normal olanı. Yani hayvanlar daha civcivlik döneminde bu yapılması normal. Şimdi gaga kesimi nasıl yapılıyor? Şöyle şunu civciv olarak eğer lanse edersek, yani gösterirsek, şöyle ben de bir göstereyim. Tutan kimse bir elini baş parmağı civcivin başının arkasına, civciv şunun başını düşünürsek şöyle arkasına bastırıyoruz. İşaret parmağı eğer sadece üst kesilecekse, iki gaga arasında her ikisi de kesilecekse, çoğu zaman her ikisi kesilecek. Gırtlağın altına gelecek şekilde şöyle. Şunu da bırakmam gerekiyor. Sıkıca tutar. Diğer eliyle de ayaklarını kavrar. Ayaklar hareket edip e, mani olmasın diye. Her iki gaga da kesilecekse baş aşağı doğru hafifçe eğitilerek alt gaganın daha uzun kalması, üstün biraz daha kesilmesi sağlanır. Tabii biz böyle bunu nereye kestiriyoruz? Makinesi var. Kızgın e, bıçak var. Kızgın bıçağa doğru şöyle bastırıyoruz civcivi. Şurada resimde de görüldüğü üzere şu şekilde bakın arkadaşlar. Görüldüğü üzere kızgın bıçak civcivi bastırılıyor ve gaga kesiliyor şu şekilde. Büyütme döneminin üçüncü haftasından itibaren kümeslerin çok iyi havalandırılması gerekmektedir. Havalandırma önemli çünkü hayvanlarda solunum yolu hastalıklarını tetikleyebilir kötü hava. Yumurtacı civcivlerin kümes aydınlatmasında ilk iki gün tam gün aydınlatma, daha sonra bölgenin enlem durumu, güneş doğuşu ve batışı ile mevsimler, mevsimsel olarak gün uzunluğu göz önüne, o, e, önüne alınarak özür diliyorum, aydınlatma programı yapılır ve uygulanır. Aydınlatmada kullanılan ampuller yerden iki metre yükseklikte ve her on beş metrelik alana altmış wattlık bir ampul hesaplanır. on beş metrelik alana altmış wattlık ampul hesaplanır. bir metre kare, karelik alanın ışık şiddeti bir wattın altına düşmemelidir. Çok önemli ışık şiddeti. bir metre karenin alanda bir wattın altına düşmemeli. Altına düşmemeli. Arkadaşlar demeyin aydınlatmanın ne önemi var. Hatta bunu, bu konuyu biraz daha çok araştırmanızı sizden ee, rica ediyorum. Çünkü bu yumurta verimini yumurta tavuklara çok önemli bir etkendir. İşte yumurtacı kümeslerde on altı saatin altına düşmemesi gerekiyor e, aydınlatma süresini. Bu şiddeti. Kapalı sistem kümeslerde havalandırma gün geçtikçe daha önem kazanmaktadır. Kümeslerdeki havalandırma ile burada kümeslerindeki havalandırma ile neler yapılabileceğini işte gösteriyor. Temiz hava sağlanıyor, nem ayarlanıyor. Şu gördüğünüz pervaneler kullanılıyor kümeslerde e, havalandırmayı sağlamak için.
Şimdi evet piliç dönemine geçtik. Burada da civciv dönemiyle anlatmıştık. Şimdi piliç döneminde neler yapılması gerekiyor, ne önemli. Piliçler on altı on sekiz haftalar arasında büyütme kümesine, yumurtlama kümeslerine veya kafeslerine aktarılmalıdır. Bildiğiniz üzere e, hayvan ilk yumurtasını on sekizinci haftada yapar. Bu tabii ki çiftlik şartlarında, köy şartlarında beslenen hayvanlarda veya ırktan ırka değişebiliyor. Biz sadece ortalama olarak kılavuz on sekizinci haftada atılıyor. yirminci haftadan sonra yirmi bir yirmi ikinci haftalarda e, bir sıralı yumurtaya geç, geçiş sağlanıyor. Taşıma karanlık bir ortamda, serin bir zamanda hayvanlarda stres oluşturmadan özenle yapılmalıdır. Yani piliçler on altı on sekiz hafta olduklarında, eğer on altı on sekiz haftalık piliçler alınıyorsa e, kümeslere karanlık bir yerde stres yaptırmadan taşınmalıdır. Çünkü bu hayvanlar bu dönemde yumurtlamalı, e, yumurtlayacakları için önem arz ediyor. Taşınmadan bir süre önce veya sonra vitamin verilmelidir. İlk haftadan itibaren başlanarak yumurta dönemi sonuna kadar mutlaka uygun ebat ve miktarda da, miktarlarda yemek katılarak girit taşı, yani mozaik taşı verilmelidir. Girit verilmesi yumurtlama döneminde yem tüketimini yüzde on on beş azaltır. Yumurta verimini etki eden faktörler uygun çevre, ısı, nem, havalandırma, ekipmanlar, yemlik, suluk, aydınlatma gibi faktörlerdir. Neden yumurta e, verimi alamıyorum? Neden yumurta artmıyor? Tek bir nedene bağlamamak gerekiyor. Bütün nedenler kontrol edilmesi gerekiyor. Hayvanların metrekareye uygun mu, ısı uygun mu, nem uygun mu, aydınlatmayı iyi bir şekilde yapıyor muyum, hastalık var mı, havalandırma yeterli mi? Biz bunlardan bahsederek e, sizlere bu konu hakkında bilgi edin, e, edinmenizi planlıyoruz. Büyütme ve gelişme döneminde alan ihtiyaçları kısaca şöyle şu tabloya baktığınızda, yani on sekizinci hafta sonrasında metrekareye altı tavuk olarak hesaplanıyor yerde yetiştirmede arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yerde yetiştirme ve kafeste yetiştirme var. Biz şu an daha çok yerde yetiştirmeyi anlatıyoruz. Kafeste yetiştirmede belli başlı daha çok şeyler var tabii ki. Daha avantajları var, dezavantajları var. Onlara da değineceğiz. Yerde yetiştirme altı tavuk metrekareye, kafeste yetiştirme ise de dört yüz santimetre kareye bir tavuk olarak hesaplanıyor. Yer tavukçuluğu. Gördüğünüz gibi kafanızda da planlanması için yer tavukçuluğu yerde hayvanlar, kafeste kafes sistemi var. Daha çok hayvan alıyoruz birim metrekareye. Yemlik ve suluk, e, suluk ihtiyaçları. Şurada nipel kümeslerde kullanılan nipel otomatik. Tabii ki bu ticari işletmelerde kullanılıyor. Burada tabloda bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Yemlik ve suluk, suluk ihtiyaçlarını size göstermek amaçlıyla verdik.
Aydınlatma arkadaşlar, aydınlatma önemli. Aydınlatma süresi ve yoğunluğunun tavuklarda yumurta verimi, yumurta ağırlığı, cinsi olgunluk yaşı, cinsi olgunluk yaşı özür diliyorum. Yani erken olgunluğa gelme, geç olgunluğa gelme gibi. Canlı ağırlık artışı, embriyo gelişimi, erkeklerde döllenme gücü ve sperma kalitesi üzerinde önemli etkileri vardır. Aydınlatma süresinin uzaması erken cinsi olgunluğa sebep olur. Bu yüzden kış, kış yazılmış yanlış, kış çıkışlarında, bu yüzden kış pardon özür dilerim. Oraya kes. Kış çıkışlarında gittikçe azalan bir aydınlatma programı uygulanmalıdır. İlkbahar çıkışlarında kısıtlamaya gerek yoktur. Erken cinsi olgunluğa tavuk gelirse ne olur? Tavuk e, erken cinsi olgunluğa ulaşırsa yumurta çıkışında sorunlar olabilir. Kış, kıçın tavuklarda kloaka bölgesinin dışarı çıkması görünüm, gözlenebilir. Önemli. Aydınlatma, şöyle bu tabloyu inceleyebilirsiniz. Aydınlatmanın önemli örnek bir aydınlatma programı bu. Gördüğünüz üzere. Günlük ışık saati, yoğunluk, yoğunluğun lüks cinsinden. Yumurta tavukçuluğunda kümes sistemleri genellikle üç çeşit. Kalın altlıklı sistem, daha çok anlattığımız yer tavukçuluğu, ızgara sistemi, kafes sistemi. Türkiye'de tabii en çok şu an kafes sistemi yapılıyor tavukçulukta. Yani şu marketlerde gördüğümüz beyaz yumurtaların hepsi kafes yumurtası. üç T R olarak kodlanan yumurtalar. Bugün ülkemizde yetiştirilen tüm ticari yumurta sürülerinin yaklaşık yüzde yetmiş sekseni kafeslerde yetiştiriliyor. Evet, buraları anlattık. İster yerde ister kafes, kafeste büyütülmüş olsunlar. Piliçler yumurta kafeslerine on altı on sekizinci haftalar arası naklediliyor. Kafes tavukçuluğunda hayvan başına ayrılması gereken alan beyaz yumurtacılıklarda, bu da kafeste yetiştirme yapacaksak tavuk başına ayrılması alanı bize gösteriyor. Beyaz yumurtacılıklar biraz daha küçük olduğu için iki yüz otuz iki santimetreye bir tavuk on dördüncü haftaya kadar. Kahverengi, kahverengi yumurtacı ırklarda ise iki yüz yetmiş yedi santimetre kareye bir tavuk olarak hesaplıyoruz. Tabi on sekizinci haftaya ve on sekizinci haftadan sonra olan kısmı da önemli. Orada da tabii ki alan daha çok artması gerekiyor hayvan büyüdüğü için. Kafeste yumurta tavukçuluğunun avantajları şu şekilde özetleniyor. Arkadaşlar şöyle kısaca baktığımızda işte daha çok tavuk koyabiliyoruz. Altlık sorunu yok, yumurtalar daha temiz. Yere yumurtlama sorunu yok, gurk olma hali çok azdır. Tavuklar ayak altında dolaşamadıkları için bakımları altında dolaşmadıkları için bakımları daha kolay. Yani pratik olarak düşündüğümüzde de zaten yer tavukçuluğunda kümese girdiğinde hayvanlar ayaklarına dolaşabiliyor. Ondan sonra işte yere yumurtlayanlar oluyor. Onları temizlemesi, alması daha zor. Kırılan yumurtalar oluyor. Köşe bucakta kalan yumurtalar. Ama kafes sisteminde her şey daha otomatik, daha sistemli olduğu için daha kolay.
E, ölüm oranı genellikle düşük. İş gücü gereksinimi dedik daha e, az. Tavukların tek tek kontrolü kötü ve düşük verimli ayrılması daha kolay. Kanibalizm daha düşük düzeyde. Çünkü hayvanlar gruplar halinde. Sürekli o kadar da büyük gruplar yok. Birbirine o kadar iletişim içinde değiller. Hayvanlar kendi yumurtalarını ender rastlanır. Ayrıca bu alışkanlığı olanlar hayvanlar kolayca ayıklanır. Kafeste yumurta tavukçuluğunun dezavantajları da var tabii ki. Çatlak yumurta oranı artıyor. <coughs> Hayvan başına düşen ilk kuruluş masrafları kafes maliyeti nedeniyle çok fazladır. Tabii birim alana daha çok hayvan koyabiliyoruz ama işletmeyi ilk kuracaksak tabii bütçemize göre kafes e, tavukçuluğunda ilk kuruluş masrafları daha çok. Yumurtlama döneminde hayvanlar daha fazla ağırlık artışı sağlasalar da kemikleri son derece zayıf olması nedeniyle dönem sonunda piyasa fiyatları düşük oluyor. Tabii hayvanlar daha az hareket ettiği için böyle problemler de yaşanabiliyor. Özellikle yazın gübrede fazla miktarda sinek ürer ve sorun yaratır. Kafes attıklarına biriken gübreyi sık sık temizlemek gerekiyor. Özel yemleme gerekebiliyor. Hareketsizlikten dolayı dediğimiz gibi karaciğer yağlanması, buna bağlı ölümler, güçlü bir havalandırmaya ihtiyaç var. Böyle sorunlar oluşabiliyor. Besleme. Besleme arkadaşlar tavukçulukta önemli. Daha çok e, ticari işletmelerde pelet yem kullanılıyor. Yumurta tavukçuluğunda bir kilogram yumurta için harcanan yem miktarı iki nokta bir iki nokta iki kilogramı pek geçmemektir. Geçmemektedir. Tavukçulukta bir tavuğun eğer, yani bunlar hibrit ırklar için geçerli söylüyorum. Daha çok bir tavuk için günlük yem miktarı günlük yem miktarı miktarı yüz on yüz yirmi veya yüz otuza kadar çıkartılabilir. Ortalama yüz on yüz yirmi gram arası hesaplıyoruz tavuk başına. Burada da verdiği gibi bir kilogram yumurta için harcanan yem miktarı iki nokta bir iki nokta iki geçmemelidir. Bunu da tabii ki işletmenize göre hesaplayabiliyorsunuz. Yem masrafı tabii ki yüzde yetmiş yem masrafı oluşturmuyor, oluşturuyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani zaten kar etmek istiyorsak böyle hesaplamaları yapmamız gerekiyor. Civcivler ilk altı haftada enerji ve protein değeri yüksek civciv yemi ile beslenir. altıncı haftanın sonunda on dördüncü haftaya kadar piliç büyütme yemi, on dördüncü on sekizinci haftalar piliç geliştirme yemi ile beslenir. on sekizinci haftadan kırk ikinci haftaya kadar birinci dönem yumurta tavuk yemi ile, daha sonraki dönemde ikinci dönem yumurta tavuk yemi ile verilir. Bu, e, bu da önemli. Burası da önemli. Yani siz mesela bu e, tavukçuluk da aslında işi bilmeden tavukçuluk yapmaya kalkan, mesela benim yerim var işte bak Ahmet öyle para kazanıyormuş, ben de bu işe gireyim.
Arkadaşlar araştırmanız ve yavaş yavaş bu işe girmeniz gerekiyor. Çünkü çok dikkat edeceğimiz ayrıntılar var. Burada da görüldüğü gibi ilk hemen öyle mesela bir yem alayım, basayım yemi hayvanlara, yani tabiri caizse hayvanlar yumurtlasın, öyle olmuyor. İşte ilk haftalarda daha çok protein, e, protein hayvanların ihtiyacı var. Daha az enerjiye ihtiyacı var yem içerikleri olarak. Sonra tabii ki daha çok enerji ihtiyacı artıyor. Protein ihtiyacı daha azalıyor. Yem alırken en fazla on beş günde tüketilebilecek kadar yem alınmalı. Fazla yem alınmamalı, depolanmasına ve istiflenmesine azami gayret gösterilmelidir. Yumurtacı bir tavuğun günlük yem tüketimi yüz on yüz yirmi beş gram kadardır. Burada da verilmiş. Slaytta da yazmışız. Yumurta tavukçuluğunda başarılı sayılmak için, arkadaşlar başarılı sayılmak için kıstaslara önem arz etmektedir. Yani bu özellikler önemli. Tavuk başına yıllık yumurta verimi en az iki yüz seksen olmalıdır. bir kilogram yumurta için yedirilen yem miktarı iki ve iki nokta iki kilogram arasında olmalıdır. Yumurtlama döneminde aylık ölüm oranı en çok yüzde bir olmalıdır. Çok küçük ve satışa uygun olmayan yumurta oranı en fazla yüzde beş olmalıdır. Kırık yumurtaların oranı yüzde ikiyi geçmemelidir. Bu hedeflere ulaşabilmek için sürü büyüklüğü ne kadar artarsa kazanç da o kadar artar. Ee, yüksek verimli ırklar seçilmelidir. Hepsi önemli bir e, kıstas. Besin maddelerince iyi dengelenmiş karma yemler kullanılmalıdır. Kaliteli yumurta üretilmelidir. Pazar şartları iyi takip edilmelidir. Tavuklar on dokuz aylık olduktan sonra verim dışı bırakılmalıdır. Pazar şartları, bunu kısaca bir açmak istiyorum. Ya bu işte mesela pazar araştırmadan bu işin içine giriyorsun. Yani yumurtayı satamadıktan sonra, pazarlayamadıktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor. Üretiyorsun, üretiyorsun ama pazarlama son aşama, en önemli nokta, paraya çevirme yok. O zaman olmaz. Pazar şartları iyi alışır, e, araştırılması gerekiyor. Nasıl araştırırsın? İşte nereye pazarlayabilirim? Önceden müşteri edinme, konuşma, bunlar önemli. İyice bir araştırılması gerekiyor. Önerilen bir aşı programı bu. Bu bilgilerin hepsi arkadaşlar e, e, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın sitesinden alınmış, yani güvenilir. Burada da örnek bir aşı programı var, inceleyebilirsiniz. Tavukçulukta hijyen ve sağlık önlemleri. Buralar biraz daha kısa ve özet şekilde geçiyor, e, geçeceğim. Öncelikle kümes yapılacak yerlerin diğer tavukçuluk işletmelerine yerleşim alanlarından daha uzak olmalıdır. Dezenfeksiyon çok önemli. Kümesler yabani hayvanların ve kuşların girişini engelleyecek şekilde plan, planlanmalı. Neden? Bu yabani hayvanlar vektör, yani taşıyıcı olabiliyor. Çiftliğin etrafı yabani hayvan ve insan girişini engelleyecek şekilde çevrilmeli. Giriş ve çıkışlar kontrol altında tutmalıdır. Herkesi kümese sokmamalıyız. İşte her gelene buyur kümese bak şöyle yok. Girerken işte dezenfeksiyon olması gerekiyor. Dikkat edilmesi gerekiyor. İşte basma suyu oluyor kümeslerin girişinde, ona dikkat edilmesi gerekiyor. Araba giriş çıkışlarında ilaçlama yapılması gerekiyor.
Kümes ve ekipmanların eksiklikleri ve arızaları da temizlik esnasında onarılmalıdır. Buraları biraz daha geçiyorum. İşte anlattığımız üzere işte hayvanlar çıktıktan sonra kümesin yıkayıp temizlenip bir hafta iki hafta boş bırakılması gerekiyor. Fumigasyon tarzı dezenfeksiyon deniyor buna da. Hay, e, kümesin ısı durumu düzenlenmiş olması gerekiyor. Son kontroller yapılması gerekiyor. Civcivler güvenilir yerlerden bunları söyledik. Geçiyorum. Herhangi bir hastalık durumunda tavuklar hastalıklara çok daha duyarlı. Bu arkadaşlar bu konuda e, biz de dikkatli olmamız gerekiyor. Hastalık çıkmadan önce aşı programları uygulanması gerekiyor. Gibi eğer kümesimizde hastalık şüphesi varsa derhal bölgedeki veteriner hekimlere başvuruluyor. Bilinçsiz ilaç kullanılmaması gerekiyor. E, tabii hemen hastalık var, antibiyotik vereyim. Ba- e, bilinçsiz çok ilaç kullanılıyor. Aslında bunun da denetlenmesi gerekiyor. Çünkü yumurtalara geçebilen ilaçlar var. Onların piyasaya sürülmemesi gerekiyor. Yemler güvenilir fabrikalardan alınmıyor, alınması gerekiyor. Yemlerin depolanması önemli. Fazla depolan, depolanmaması gerekiyor. Kuru yerlerde depolanması gerekiyor. Kümeslere normalden fazla hayvanlar hayvan konul, e, konulmaması gerekiyor. Burada da özetle aslında anlattıklarımızı özet şekilde anlatıyor. Burayı da okursanız sizin için bir bilgi. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Size elimden geldiğince e, yumurta tavukçuluğunu anlatmak istedim. Önerileriniz, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Böyle videolarımızın devamı gelecek. Hayvanlar üzerinde anlatacağımız videolar olacak. İnşallah e, sizle daha çok videoyla buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi günlerde kalın.